Eksik sigorta nedir? Neden önemlidir? Sigortalanan kıymetin bina, eşya, demirbaş, emtia ve benzeri miktarın cinsine, özelliklerine bağlı olarak gerçek maddi değeri üzerinden sigortalanması ana kuraldır. Eğer değerinden daha düşük tutarda sigorta yapılırsa eksik sigorta durumu ortaya çıkar. Örneğin daireniz yüz T L değerinde ama siz dairenizi yetmiş beş T L'den sigorta yaptırıp poliçeye daha düşük prim ödediniz. Bir süre sonra on T L'lik hasarınız oldu. Sigorta poliçesi şartlarına göre bu on T L'yi alma hakkınızın oluştuğunu varsayalım. Ancak dairenin değerini yüzde yirmi beş daha düşük gösterdiğiniz için eksik sigorta oluştuğundan sigorta şirketi size on T L değil eksik yatırdığınız oran kadar kesinti yaparak geriye kalan yedi buçuk T L'yi ödeyecektir. Ayrıca unutmayın, sigorta işinin uzmanı acentelerdir. Uzmanlığı finans olan bankalar değil. Sigorta poliçesi acenteden alınır. Doğru sigorta poliçesi ve etkili hasar takibi için acenteleriyle çalışınız. Bu nedenle binanıza sigorta yaptırırken aşağıdaki durumları acenteniz ile istişare ediniz. bir. Binanızın sigorta değeri doğru hesap edildi mi? Binalarda sigorta değeri için rayiç inşaat metrekare birim maliyetleri dikkate alınır. Arsa bedeli ve bölge hava parası sigorta değeri hesap edilirken dikkate alınmaz. iki. Türkiye'nin bugünkü durumu da göz önüne alındığında poliçeye minimum yüzde elli enflasyon koruması eklendi mi? üç. Poliçeye minimum yüzde on eksik sigorta koruması eklendi mi? dört. Eğer poliçeyi yaptırdıktan sonra binaya ek bir eklenti, dekorasyon, kaplama ve benzeri yaptırdıysanız ve bunlar önemli değer artışlarına neden oluyor ise hemen acentenize durumu iletip poliçenizde değer artışı yaptırmanız gerekir. Bina değeri hesaplamaları için eksik sigorta nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.